İkinci Kitap Büyük Burjuva 1. 90 Yaş ve 32 Diş. Buşerat, Normandi ve Santon caddelerinin eski sakinleri kendisinden keyifle söz ettikleri Monsieur Gillenormand adlı yaşlı bir adamın anılarını hala dünmüş gibi hatırlarlar. Bu yaşlı adam onlar gençken yaşlıydı. Bu silüet, geçmiş olarak adlandırılan dalgaların o belli belirsiz çalkantılarına melankolik bakışlar yöneltenler için Temple mahallesine komşu sokakların labirentinde henüz tam anlamıyla yok olmamıştır. Tıpkı günümüzde Yeni Tivoli mahallesinin sokaklarına Avrupa'nın tüm başkentlerinin isimlerinin verilmesi gibi. 14. Louis döneminde de bu sokaklara Fransa'nın taşra vilayetlerinin adları veriliyordu. Bu arada bunun ilerlemenin gözle görülür hali olduğunu belirtelim. 1831'de hala hayatta olan Monsieur Gillenormand uzun yaşadığı ve bir zamanlar herkese benzediği halde artık kimseye benzemediği için merak uyandıran kişilerden biri olmuştu. Gerçekten de başka bir çağın insanı olan bu garip ihtiyar, 18. yüzyılın eski, kusursuz, biraz kibirli burjuvasını tıpkı markiliğin havasını yansıtan bir marki gibi temsil ediyordu. 90 yaşını geçmiş olsa da dimdik yürüyor, yüksek sesle konuşuyor, gözleri iyi görüyor, içkiyi sek içiyor, yiyor, içiyor, horluyordu. 32 dişi de yerindeydi. Gözlüklerini ancak bir şey okuyacağı zaman takıyordu. Aşka eğilimli bir mizacı olsa da 10 yıldan beri kadınlardan kesinlikle vazgeçtiğini söylüyordu. Artık onların hoşuna gitmediğini belirtiyor ama bunun nedenini açıklarken "Çok yaşlıyım" değil, "çok yoksulum" diyor ve ekliyordu. "Ah, iflas etmemiş olsaydım o zaman görecektiniz." Gerçekten de eski servetinden geriye yaklaşık 15.000 franklık bir gelir kalmıştı. En büyük hayali bir mirasa konmak ve 100.000 franklık bir gelirle metresleriyle yaşamaktı. Anlaşılacağı üzere Voltaire gibi hayatlarını hastalık hastalığıyla geçiren o nane molla seksenliklerden daha uzun dayanır dedikleri kırık testiye benzeyen ihtiyarlardan değildi. Bu dinç ihtiyar sağlıklı bir yaşam sürmüştü. Gamsızdı, aceleciydi, fevriydi. Her fırsatta, özellikle de haksız olduğunda kıyameti koparırdı. Söylediğinin aksi iddia edildiğinde bastonunu kaldırır, o büyük yüzyıldaki gibi insanları döverdi. 50 yaşını geçmiş, hiç evlenmemiş kızına 8 yaşında bir çocukmuş gibi muamele eder, onu sık sık döver, gerektiğinde de zevkle kırbaçlardı. Uşaklarına sertçe şamarlar atar, "Ah huysuz kadınlar!" derdi. Sövgülerinden biri, "Beyinsizlik abidesi" idi. Garip adetleri vardı. Süsüne düşkün bir kuaför olan karısını kıskandığı için kendisinden nefret eden yarım akıllı bir berbere tıraş olurdu.
Monsieur Gillenormand onun her konudaki hassasiyetine hayranlık duyar, çok keskin görüşlü olduğunu söylerdi. İşte sözlerinden birkaçı. Gerçekten de kavrayışım öylesine güçlüdür ki bir pire beni ısırdığında onun hangi kadından bulaştığını tahmin edebilirim. En çok da telaffuz ettiği sözler duyarlı insan ve doğa idi. Bu son sözcüğe çağımızdaki anlamını yüklemez, ateşli küçük taşlamalarında ondan "Uygarlığın her şeyin bir parçasına sahip olmasını sağlamak için doğa ona barbarlığın hoş yanlarına kadar birçok şey veriyor" diye söz eder ve eklerdi. Avrupa'da, Asya'da ve Afrika'daki numunelerden var ancak daha küçük ebatta. Kedi salonun kaplanı, kertenkele cep timsahıdır. Operadaki dansçı kızlar pembe tenli vahşi kadınlardır. Erkekleri yemez, onların sırtından geçinirler. Ya da büyücüdürler. Erkekleri istiridyeye dönüştürüp yutarlar. Karayip piranaları sadece kemiklerini bırakır, onlarsa kabuklarını. İşte geleneklerimiz böyledir. Yemeyiz, kemiririz. Öldürmeyiz, pençeleriz. 2. İşte ev, işte sahibi. Marais'de File du Calvaire sokağı 6 numarada oturuyordu. Evi satın aldı. O zamandan beri yıkılıp yeniden inşa edilen bu evin numarası, muhtemelen Paris caddelerinin maruz kaldığı numaralandırma devrimleri sırasında değişmiştir. Birinci kat, cadde ile bahçeler arasında kalan, tavanlarına kadar Goblin ve Bouvet'in çoban resimleri işlenmiş halılarıyla kaplı geniş ve eski bir daireydi. Tavanlar ve duvarlardaki motiflerin minyatürleri koltukların üzerinde de yer alıyordu. Yatağının etrafını Coromandel lakasıyla 9 kat cilalanmış bir paravan çevreliyordu. Pencerelerden sarkan geniş, uzun perdeler muhteşem kıvrımlar oluşturuyorlardı. Pencerelerin hemen altındaki bahçeye, köşedeki pencerenin hemen yanında yer alan ve ihtiyar adamın hiç zorlanmadan inip çıktığı 12-15 basamaklık bir merdiven açılıyordu. Odasının bitişiğinde kütüphaneden başka, duvarları 14. Louis döneminde Monsieur de Vivonne'un kendi forsalarına yaptırdığı zambak ve çiçek işlenmiş hasırla kaplı küçük bir odası vardı. Çok özen gösterdiği bu odadaki hasır kaplama, kendisine 100 yaşında ölen ceberut bir büyük teyzeden miras kalmıştı. 2 kere evlenmişti. Davranışları hiçbir zaman olmadığı bir saray adamının ve istese olabileceği bir hukukçunun davranışları arasında bir yerdeydi. İstediğinde neşeli ve gönül alıcıydı. Gençliğinde somurtkan bir koca olduğu için karıları tarafından aldatılan, çekici bir sevgili olduğu için metresleri tarafından asla aldatılmayan adamlardan biriydi. Resimle ilgilenirdi. Odasında Jordaens'ın iri fırça darbeleriyle dağınık ve tesadüfi biçimde serpiştirilmiş milyonlarca ayrıntıyı barındıran, kime ait olduğu bilinmeyen bir portresi vardı.
Monsieur Gillenormand'ın giyim tarzı 15. hatta 16. Louis dönemini değil, Direktuar döneminin genç züppelerinin giyim tarzını yansıtıyordu. O döneme kadar kendini çok genç sanıp modayı yakından izlemişti. Hafif kumaştan ceketi geniş devrik yakalı, kuyruklu ve çelik düğmeliydi. Kısa bir pantolon ve tokalı ayakkabılar giyerdi. Elleri her zaman yeleğinin ceplerindeydi. Büyük bir inançla şunları söylerdi. Fransız devrimi bir yığın serserinin işidir. 3. Luc-Esprit, Aydınlanma Ruhu. 16 yaşındayken bir akşam operada o dönemin Voltaire tarafından övülmüş, olgun ve ünlü iki güzeli olan Camargo ve Céline'in dürbünlerinin hedefinde yer alma onuruna erişmişti. İki ateş arasında kalınca kahramanca geri çekilmiş, kendisi gibi 16 yaşında ve kedi gibi gizemli olan Nahenri adlı küçük bir dansçı kıza yönelmiş, ona aşık olmuştu. Birçok anısı vardı. O Guimard, Guimardini, Guimardinet, Longchamp'ta son kez gördüğümde tüylü şapkası, turkuaz süslemeleri, sonradan görmelerin sevdiği renkteki elbisesi, yürekleri hoplatan manşonu ile ne güzel görünüyordu, diye haykırırdı. Yeni yetmeyken keyifle ve coşkuyla söz ettiği bir Nine Londrin ceketi giymişti. Tıpkı yakın doğulu bir Türk gibi giyinmiştim, derdi. 20 yaşındayken onunla tesadüfen karşılaşan Madame Boufflers onu çekici bir çılgın olarak nitelendirmişti. Sıradan burjuvalar gözüyle baktığı politikacıların ve iktidardakilerin isimlerini duyduğunda öfkeleniyordu. Haber kağıtları, çenesi düşükler olarak adlandırdığı gazeteleri kahkahalarını bastırarak okuyordu. Ah, diyordu. Bu adamlar da kimin nesi? Corbier, Human, Casimir Parier, bir de bakan olmuşlar. Şöyle yazan bir gazete düşünüyorum da, Bakan Monsieur Gillenormand, ne büyük bir komedi olurdu. Aman sen de, bu ahmaklar bakan olduğuna göre benim ismim de onların arasında yer alabilirdi. Her şeyi neşeyle, uygun ya da uygunsuz bir isimle anar, kadınların yanında lafını hiç sakınmazdı. Kaba, açık saçık, sıradan hikayeleri tasvir edilemez bir sükunet ve hafif bir şaşkınlıkla anlatması onu çekici kılardı. Bu tavırları yaşadığı dönemin teklifsizliğini yansıtıyordu. O dönemde şiirde dolaylamaların, nesirde açık seçik sözlerin ağırlıklarını hissettirmesi ilgi çekicidir. Onun ileride bir dahi olacağını öngören vaftiz babası ona şu iki anlamlı ismi takmıştı: Luc-Esprit.
4. 100 yaşına talip. Çocukluğunda doğduğu Moulins kentinin kolejinde takdirler almış, Nevers Dükü olarak andığı Nivernais Dükü tarafından bizzat ödüllendirilmişti. Ne konvansiyon, ne 16. Louis'nin ölümü, ne Napolyon ne de Bourbon hanedanının geri dönüşü ona bu anıyı unutturamamıştı. Nevers Dükü onun gözünde yüzyılın en önemli şahsiyetiydi. Ne muhteşem bir senyördü ve mavi şeridiyle ne kadar soylu görünüyordu, derdi. Monsieur Gillenormand'a göre 2. Yekaterina Polonya'nın paylaşılması suçunu Bestuyev'in altın iksirinin sırrını 3000 rubleye satın alarak telafi etmişti. Bu konuyu düşündüğünde canlanıp haykırıyordu. Altın iksir, Bestuyev'in sarı boyası, General Lamotte'un damlaları. Bunun 18. yüzyılda küçücük şişesi bir Louis altınına satılırdı. Aşk felaketlerine karşı en iyi ilaçtı bu. Venüs'ün panzehiriydi. 15. Louis Papa'ya 200 şişe göndermişti. Altın iksirin demir perklorattan başka bir şey olmadığı söylendiğinde öfkelenir, zıvanadan çıkardı. Bourbon hanedanına hayranlık duyan Monsieur Gillenormand 1789'dan nefret ederdi. Terör döneminde paçayı nasıl kurtardığını, kafasının kesilmesini engellemek için nasıl neşeli görünüp zeki davrandığını sürekli anlatırdı. Bir genç onun yanında Cumhuriyeti övdüğünde morarır, bayılacak ölçüde sinirlenirdi. Bazen yaşını ima ederek "Umarım 93'ü ikinci kere görmem" der, bazen 100 yaşına kadar yaşamayı umduğunu söylerdi. 5. Basque ve Nicolette. Kendine özgü düşünceleri vardı. İşte onlardan birisi. Kadınları tutkuyla seven ve hiç umursamadığı, çirkin, huysuz, yasal haklarla donanmış, kanunların tepesine tünemiş ve gerektiğinde kıskanç bir karısı olan bir erkeğin işin içinden sıyrılması ve huzur bulması için yapacağı tek şey kesesinin iplerini karısına bırakmaktır. Bu feragat onu özgürleştirir. O zaman kadın işlerle meşgul olur, parayı yönetme tutkusuna kapılır. Yarıcıları, çiftçileri yetiştirmeye girişir. Avukatları toplantıya çağırır, noterlere ve noter katiplerine söylevler verir. Adliyeye gider, davaları takip eder, kira kontratlarını yazar, kendini her şeye hakim hisseder, satar, alır, düzenler, her şeyi denetler, söz verir, riske girer, sözleşme yapar, sözleşme imzalar ya da fesheder, ayrıcalık tanır, tanıdığı ayrıcalıktan vazgeçer, düzenler, bozar, para biriktirir, müsriflik yapar, ahmaklık yapar. Bu şahsi ve görkemli mutluluk onu avutur. Kocası ondan tiksinirken o kocasını batırmanın keyfini çıkarır.
Monsieur Gillenormand'ın pratiğe geçirdiği bu teori onun sonunu hazırlamıştı. İkinci karısı servetini, Monsieur Gillenormand'ın günün birinde dul kaldığında kıt kanaat geçinmesini, yaşamı boyunca 3/4'ü kendisiyle birlikte tükenip gidecek olan 15.000 franklık bir gelire sahip olmasını sağlayacak şekilde yönetmişti. Birine miras bırakmak gibi bir derdi olmadığı için o da buna pek aldırmamıştı. Zaten mirasların sorunlara yol açtığına, milli emlaka kaldıklarına, paranın değerinin 1/3'üne düştüğüne tanık olduğundan defteri kebire güvenmiyordu. "Bunların hepsi Kankampo macerası," derdi. Daha önce de söylediğimiz gibi File du Calvaire sokağındaki evi kendisine aitti. Biri erkek, biri dişi olmak üzere iki hizmetçisi vardı. Monsieur Gillenormand yeni bir hizmetçi tuttuğunda onun adını değiştirirdi. Erkeklere Nimoi, Comtois, Potevin, Picard gibi geldikleri taşranın ismini verirdi. 55 yaşında dermansız, tık nefes, iri yarı bir adam olan ve 20 adım yürümekte zorlanan son uşağına Bayon'da doğduğu için Basque adını takmıştı. Kadın hizmetçilerine gelince, hepsine, daha ileride söz edeceğimiz Magnon'da dahil olmak üzere Nicolette diye hitap ederdi. Bir gün soylu kapıcılar takımından kibirli bir aşçı kadın evine gelmişti. "Benden ne kadar maaş istiyorsunuz?" diye sordu Monsieur Gillenormand. 30 frank. "İsminiz nedir?" "Olimpiye." 50 frank alacaksın ve ismin Nicolette olacak. 6. Magnon ile iki çocuğu hayal meyal beliriyor. Monsieur Gillenormand'ın evinde keder öfke şeklinde tezahür ediyor, ümitsizliğe düşmek yaşlı adamı kızdırıyordu. Oldukça ön yargılı ve patavatsızdı. Dış görünüşünün özgünlüğünü ve iç huzurunu oluşturan şeylerden biri, daha önce de belirttiğimiz gibi yaşına göre dinç kalması ve bu niteliğini tüm benliğiyle benimsemesiydi. Bu durumu krallara yaraşır bir şöhrete sahip olmak olarak adlandırıyordu. Krallara yaraşır bu şöhret bazen beklenmedik tesadüflerle karşılaşmasına neden oluyordu. Günün birinde kendisine bir balık sepetinin içinde kundak bezine iyice sarmalanmış, ciyaklayan tombul bir bebek getirdiler. 6 ay önce kovduğu bir hizmetçi kadın, bebeğin babasının kendisi olduğunu söylüyordu. Monsieur Gillenormand o sırada 84 yaşındaydı. Çevresindekiler öfkelenip söylenmeye başladılar. Bu küstah şıllık bunu kime yutturacağını sanıyordu. Bu ne cüretkarlık, bu ne iğrenç bir iftiraydı. Hiç öfkelenmeyen Monsieur Gillenormand, iftira ile övünen yaşlı bir adamın sevimli gülümsemesiyle bebeğe bakarak etrafındakilere Ne olmuş, ne var ki? Çok mu garip? Hepiniz cahil insanlar gibi apışıp kaldınız. Majesteleri 9. Charles'ın gayrimeşru çocuğu Angulem Dükü 85 yaşındayken 15 yaşında zevzek bir kızla evlenmişti. Başpiskopos ve Sordis kardinalinin kardeşi olan Aluye Markisi Monsieur Virginal'in 83 yaşındayken Başkan Jacques'in hanımının oda hizmetçisinden bir oğlu oldu. Gerçek bir aşk çocuğuydu. Daha sonra Malta şövalyesi ve Danıştay üyesi oldu. Bu yüzyılın en önemli şahsiyetlerinden biri olan başrahip Taberaud doğduğunda babası 87 yaşındaydı. Bunlar çok doğal olaylar. Ya İncil'e ne demeli? Yine de bu küçük mösyönün benden olmadığını belirtmeliyim. Ona özenle bakılsın. Bu halde olması kendi suçu değil, demişti. Çok kalenderce bir tavırdı. Magnon adlı yaratık bir yıl sonra ona ikinci bir çocuk daha gönderdi. Yine bir erkek çocuğuydu. Bu kez Monsieur Gillenormand uzlaşmaya karar verdi. İki yumurcağı annelerine gönderip aynı şeyi bir daha tekrarlamaması koşuluyla ona çocukların bakımı için ayda 80 frank göndereceğine söz verdi. Ardından ekledi. Umarım anneleri onlara iyi bakar. Ara sıra onları görmeye geleceğim. Bunu da yaptı. Poitiers Akademisi'nde 33 yıl rektörlük yapmış ve 79 yaşında ölmüş rahip bir kardeşi vardı. Onu genç yaşta kaybettim, derdi. Geriye pek az anı bırakan bu kardeş gamsız bir pintiydi ve rahip olduğu için yoksullara sadaka vermesi gerektiğini düşünür ama onlara hep tedavülden kalkmış bozuk paraları verir, böylece cennetin yolundan cehenneme gitme imkanına kavuşurdu. Ağabey Monsieur Gillenormand'a gelince sadakayı esirgemez, seve seve ve soylu bir tarzda dağıtırdı. İyi niyetli, çabuk karar veren, merhametli bir adamdı ve zengin olsaydı daha hayırlı işlere yönelmiş olabilirdi. Kendisiyle ilgili her şeyin, hatta hakkında çevrilen dolapların bile soyluluk taşımasını isterdi. Bir gün bir miras davasında bir iş adamı tarafından kabaca ve aleni bir şekilde dolandırıldığını fark ettiğinde şu görkemli sözleri etmişti. Yuh olsun, çok alçakça bir dolandırıcılık. Bu otlakçılardan utanç duyuyorum. Bu yüzyılda her şey, alçaklar bile yozlaştı. Lanet olsun. Benim gibi bir adam bu şekilde dolandırılmaz. Ormandaymışım gibi ama berbat bir şekilde soyuldum. Ormanlar konsüllere layık olsun. Belirttiğimiz gibi iki kere evlenmişti. İlkinden bir kızı, diğerinden 30 yaşına gelmeden ölen ve aşk ya da tesadüf ya da başka bir neden yüzünden Cumhuriyet ve İmparatorluk ordularında savaşmış, Austerlitz'de nişanla ödüllendirilip Waterloo'da albaylık yapmış bir askerle evlenmiş bir başka kızı vardı. Damadına ailemin yüz karası diyordu yaşlı burjuva. Sıkı bir efendiciydi ve dantelli yaka süsünü kendine özgü bir zerafetle elinin tersiyle düzeltirdi. Tanrı'ya da pek az inanıyordu.
7. Kural, akşam haricinde konuk kabul etmeme. İşte hiç dökülmemiş, beyazlamaktan ziyade kırlaşmış saçlarını köpek kulağı gibi iki yana tarayan Monsieur Luc-Esprit Gillenormand böyle biriydi ve her şeye rağmen saygıdeğer bir adamdı. Havailiğini ve soyluluğunu 18. yüzyıla borçluydu. 1814'te ve restorasyonun ilk yıllarında henüz genç olan, sadece 74 yaşındaydı, Monsieur Gillenormand, Saint-Sulpice yakınlarındaki Saint-Germain kenar mahallesinde Servandoni sokağında oturuyordu. 80 yaşını geçtiğinde soylular aleminden çekilip Marais'e taşınmıştı. Soylular alemini terk ettiğinde alışkanlıklarına gömülmüştü. En temel ve değişmez alışkanlığı kapısını gündüz kapalı tutmak, hangi iş için olursa olsun evine gelenleri ancak akşamları kabul etmekti. Saat 5'te akşam yemeğini yedikten sonra kapısı dileyene açıktı. Kendi yüzyılının bu alışkanlığından vazgeçmek istemiyordu. Gündüzler aşağılıktır ve yalnızca kapalı pencere kanatlarını hak ederler. Aklı başında insanlar zihinlerinin ışığını zenitin yıldızları aydınlattığında yakarlar, diyor ve kapısını kral için bile olsa açmıyordu. Yaşadığı çağın eski zerafeti. 8. 2 Bir çift etmez. Monsieur Gillenormand'ın daha önce sözünü ettiğimiz iki kızına gelince 10 yıl arayla doğmuşlardı. Gençliklerinde birbirlerine çok az benziyorlardı. Görünümleri kadar karakterleri de o denli farklıydı ki kardeş olduklarına ihtimal vermek zordu. Ruhunu aydınlık olan her şeye yönelten küçük kız çiçeklerle, şiirle, müzikle uğraşıyordu. Görkemli yüceliklerde kanat çırpan, coşkulu ve temiz yürekli bir kızdı. Çocukluğundan beri belli belirsiz bir kahramanın hayaliyle nişanlıydı. Büyük kızın da düşleri vardı. O da oldukça zengin bir erzak tedarikçisinin, göz kamaştırıcı biçimde ahmak bir kocanın, insana dönüşmüş bir milyonun ya da bir valinin, valilik resepsiyonlarının, boynuna zincir vurulmuş bir odacı başının, resmi baloların, belediye başkanının söylevlerinin, valinin hanımı olmanın hayalini kuruyor, tüm bunlar zihninde dönüp duruyordu. Böylece iki kız kardeş, genç kız oldukları dönemde her biri kendi düşlerine dalmış bir halde oyalanıp gidiyorlardı. İkisinin de kanatları vardı. Birinin kanatları meleğinkini, diğerinin kanatları kazınkini andırıyordu. En azından bu dünyada hiçbir arzu tam anlamıyla gerçekleşmez. İçinde yaşadığımız bu çağda yeryüzünün hiçbir köşesinde cenneti bulmak mümkün değildir. Küçük kız hayallerinin erkeğiyle evlenmiş olsa da ölmüştü. Büyük kız evlenmemişti. Büyük kız anlattığımız hikayeye dahil olduğu dönemde yaşı geçkin bir erdem numunesi, iffet timsali, en sivri burnun ve en kalın kafanın cisimleşmiş haliydi. Önemli bir ayrıntı da yakın akrabaları dışında kimsenin küçük adını asla bilmemesiydi. Ona Büyük Matmazel Gillenormand diye hitap ediyorlardı.
İffet konusunda bir İngiliz misinden aşağı kalmaz, utangaçlığı çok abartırdı. Hayatındaki en korkunç anısı bir gün bir erkeğin çorap askısını görmüş olmasıydı. Yaşı geçtikçe bu amansız utangaçlık daha da artmıştı. Hiçbir zaman yeterince kalın bulmadığı başörtüsü saçlarını asla göstermezdi. Kopçaları ve toplu iğneleri hiç kimsenin bakmayı düşünemediği yerlere iliştirirdi. Utangaçlığın özü, kale ne kadar güvenliyse nöbetçileri de o ölçüde arttırır. Yine de masumiyetin bu eski sırlarını açıklayabilen biri gelsin dedirtecek şekilde mızraklı süvari subayı olan Theodül adlı küçük yeğeninin kendisini öpmesine hiç sıkılmadan izin verirdi. Bu gözde mızraklı süvariye rağmen onu içine yerleştirdiğimiz utangaçlar sınıfına tam anlamıyla uygun düşüyordu. Matmazel Gillenormand'ın ruhuna alacakaranlık hakimdi. Utangaçlık yarı erdemlilik, yarı günahkarlıktır. Utangaçlığına uygun bir astar olarak sofuluğu da ekliyordu. Vierge cemaatinin bir mensubu olarak bazı yortularda beyaz başörtü takar, özel duaları mırıldanır, kutsal kana ve İsa'ya saygısını gösterir, müminlere kapalı bir şapelin, cizvit ve rokoko tarzı sunağının önünde saatler boyunca derin düşüncelere dalar ve ruhunu küçük mermer bulutlarının ve yaldızlı ahşabın yaydığı kalın ışık huzmelerinin arasında süzülmeye bırakırdı. Şapelde kendisi gibi yaşı geçkin bir bakire olan Matmazel Vaubois adında bir dostu vardı. Matmazel Gillenormand oldukça şaşkın görünen bu kadının yanında kendini bir kartal gibi hissetmenin keyfini yaşıyordu. Matmazel Vaubois'nın Agnus Dei ve Ave Maria dışındaki tek ilgi alanı değişik reçeller hazırlamaktı. Bu ahmak kakım, türünün mükemmel bir örneği olarak zekadan zerre kadar nasibini almamıştı. Şunu da belirtelim ki, Matmazel Gillenormand yaşlandıkça kaybetmekten çok kazanmıştı. Bu, edilgen kişiliklerin özelliğidir. Asla kötü olmadığı için göreli bir iyiliğe sahipti. Üstelik yıllar aşırılıkları aşındırdığı için kişiliği zamanın yumuşatmasına maruz kalmıştı. Kendisinin bile sırrını bilmediği belirsiz bir hüznün etkisi altındaydı. Tüm benliği başlamadan bitmiş bir yaşamın şaşkınlığını yansıtıyordu. Babasının evinin işlerini idare ediyordu. Tıpkı önceden tanıdığımız Monseigneur Bienvenu'nun yanındaki kız kardeşi gibi Monsieur Gillenormand'ın yanında da kızı vardı. Yaşlı bir adamla yaşı geçkin bir kızın, birbirlerine destek olan iki zayıf varlığın nadir rastlanmayan bu ortak yaşamlarının her zaman için dokunaklı bir yanı vardır. Evde bu yaşı geçkin kız ve yaşlı adam dışında Monsieur Gillenormand'ın karşısında hep titreyen ve sesini hiç çıkarmayan bir erkek çocuğu vardı. Bu çocuğa hep sert bir ses tonuyla hitap eden Monsieur Gillenormand bazen bastonunu havaya kaldırırdı. "Buraya gelin Monsieur. Haylaz, madrabaz yaklaşın. Küçük hokkabaz cevap verin. Hayta bir göreyim hele ne yaptığınızı." Vesaire vesaire.
Onu taparcasına seviyordu. Torunu olan bu çocukla ileriki sayfalarda tanışacağız.